Hepinize selam selam. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte günlük aktiviteler yapacağız. Günlük vlog aktivite videosu çekeceğiz. Kızım da yanımda. Merhaba Siyalar. Siyalar, şimdi sizlerle birlikte slime'ımızı alıyoruz. O bir aktivite. Üzerimizi giyineceğiz. Ondan sonra da slime'la oynayacağız. Siyalar sakın bakmayın. Üzerime gelip geliyorum. Allah.
Yapmadım mı?
Kızım bak bak izle ne yapacağım. Bak ne yaptım kızım. Değiştirelim şöyle. <laughs> Nasıl oldu kızım?
Güzel oldu anne.
Ne bu biliyor musun?
Ne? Slime'dan bir şekil mi?
Evet.
Slime'dan bir şekil. Çok tatlı. Ben de aynısını yapacağım. Bak şimdi. Bak bak. Ay, ay, çek, çek, çek. Ay, anne bırak.
Yanlışlıkla aldım elimden.
Tamam. Oh, anne çıkar içini saçımdan.
Çıkardım.
Tamam bak şimdi ben de aynısını yaptım. Bak ben de benzerini yaptım. Ama çok kötü oldu benimki.
<laughs> Gördüm.
<laughs> Ya bu ne ya? Bunu değiştireceğim. Bu çok kötü bir şekil.
Basın.
Anne ben de oynamayacağım. Benimkini kabına koy.
Tamam. Ben de kabını koyayım.
Anne benim karnım acıktı.
Tamam. Yemekleri indireyim. Dün aldığımız.
Ne yiyeceğiz anneciğim?
Bugün şunu yiyeceğiz.
Bunu mu?
Evet, onu yiyeceğiz.
Şey o makarna değil mi?
Hayır.
Ne?
O mantı.
Ay ha mantı.
Miski mantı.
Misket mantı mı?
Mantı, normal mantı.
Tamam. Çıkaramadın ama anne. Ben çok acıktım.
Çıkaramıyorum.
Çıkart.
Meyve suyu içecek misin bugün?
Evet.
O zaman ben de çilekli süt içeyim.
Ya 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 çilekli sütü bitirme.
Bir
Anne ben bugün lahana yiyeceğim.
Lahana mı?
Sağlıklı bir şeyler yemek istiyorum.
Tamam.
Sen de patates kızartması ye.
Olur. Patates yok ama neyse. Şunları birleştirebiliriz.
Ay çıkardın anneciğim.
Aa, çıkardım. Gerçekten de çıkardım. Şunu ve şunu birleştireceğiz. Şuradaki tavuk şeysini alacağım.
Anne ben lahana yemeyeceğim.
Tamam.
Hadi hızlıca yemeği hazırla yiyelim.
Tamam.
Acıktım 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 acıktım.
Tamam kızım, abartma.
Acıktım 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 acıktım.
Bak mantı.
Ver bana hepsini ben yiyeceğim.
Hayır kızım.
Ben iki tane yiyeyim, sen bir tane ye.
Hayır.
Tamam sen iki tane ye, ben iki tane yiyeyim. Buldum.
Olmaz.
Yarısını sen ye, yarısını da ben yiyeyim. Birini ben, birini sen, birini de ortadan bölüp yiyelim, olur mu?
Olur. Olur.
Ham nam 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 nam. Ham nam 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 nam.
Sen de anne, yarısını ben yiyeyim.
Nam nam.
Çok güzeldi. Şimdi yemek yemek çok güzel.
Evet.
Şimdi oradan meyve suyumu vereyim misin?
Evet.
Arkanda kalmış.
Abla bak. Al bak. Ben de meyve suyu içebilir miyim?
Tamam anneciğim, abi biraz da senin için.
Ver bakalım.
Yani anne ben sıkıldım. Oyuncaklarımla oynayacağım.
Tamam, oyuncaklarından çok az var ama.
Ama ben bir şeyler bulur oynayayım, merak etme. Ben şuradaki Ayşe ile oynayacağım.
Tamam hadi bakalım. Sana asasına benziyor mu?
Benzemiyor. O senin kızının Ayşe'si. O benim Ayşe'm. Na na na.
Günlük bir şeyler yapayım şimdi. Bebeğimi izleyeyim. Köpeğimi besleyeyim. Köpüşüm. Gel bakalım. Sana mama vereceğiz. Gel bakalım. Aç ağzını.
Hav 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 hav.
Çok mu beğendin?
Tik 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 tik.
Tamam gel bakalım. Sana da yemeğini verelim. Açılmıyor. Neyse alayım.
Nyam nyam tik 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 tik.
<laughs> Ben şimdi günlük aktiviteler yapayım. Ay. Bugün de şimdi yalnız. Kızım.
Efendim anne.
Oo.
Hayır, sana şey yaptım. Ha ha, don hadi don. Don, sana bu şeyi yaptım.
Kızım.
Don, don anne.
Kızım çok komik.
Don anne, don.
<laughs>
Donduruyorum seni.
Olamaz.
<laughs> Seni dondurdum, şimdi açacağım. <laughs> Çok eğlenceli seninle oyun oynamak. Ben biraz kaykaya bineceğim.
Evet.
Bunu bırakayım şuraya.
Tamam kızım.
Sonra yine oynayacağım.
Tamam hadi bakalım.
Woohoo!
Bahçeye çık kay kay kay, tamam mı?
Tamam anneciğim. Woohoo! Allah!
<laughs>
İndim şeyinden ya. Ben birazcık kaykalıyım.
Tamam. Şalar şimdi sizlerle birlikte birazcık saçımızı tarayacağız. Saçımı tarayacağım. Şöyle. Çok güzel olmadı mı siyahlar saç modelim? Bence güzel oldu. Şimdi sizlerle birlikte Ne yapacağım? Kızımla kaykay bineyim şimdi. Kaykayım vardı bir tane parıltılı. Çocukken bir kaykayım vardı. Kızım.
Efendim anne, sen de mi kayacaksın? Oo, beni geçemezsin.
Evet.
Bak ben ne kadar hızlıyım. <laughs>
Kızım. Dur yarış yapalım mı?
Yok, yarış yapmayalım. Ben yarış yapmayı sevmiyorum. Ben kazanıyorum. Hep ben kazanıyorum. Ay Allah. Düştüm kaykayımdan. Kaykaydan düştüm. <laughs> Kaykayımdan düştüm.
Kızım düşmedin.
Düştüm. Anne kaldır beni.
Gel bakalım. Kucağıma gel.
Ben bir daha kaykaya binmek istemiyorum.
Sen benim kucağımda dur. Ben de kaykay kayayım, olur mu?
Hayır, ben kaykay binmek istemiyorum. Korktum, düştüm çünkü canım acıdı.
Tamam. Da. Kaykay.
Beni götür, ben oturacağım evde.
Tamam. Kaykaylarımızı alalım.
Tamam, götüreyim.
Taşıyacak mısın kaykayı?
Ama canım çok acıdı, dişim acıdı.
Tamam. Ben orana arabanda yapıştırırım.
Tamam anne.
Hadi bakalım.
Kaykayımı da bırakayım, ben bir daha binmek istemiyorum.
Tamam.
Belki bineyim ama şimdi değil.
Tamam. Hadi bakalım, ben orana arabamda yapıştırayım. Biraz daha iyileşti.
İnşallah benim hala dişim biraz acıyor ama şimdi daha iyiyim. <laughs> Köpeği getirir misin anne, onu seveceğim.
Tamam, getireyim. Hadi. <laughs> Seni alıyor. Adı Kartopu kızım.
Ya çok tatlı bir ismi var. Çok seviyorum seni Kartopu. <laughs> Anne kemiğini verir misin bana?
Tamam, vereyim.
Onu oynatacağım kemiğiyle.
Mor kemiği daha önce oynatmıştım zaten.
Yeşille oynatayım zaten. Gel köpekçik.
O pislendi.
Ay içine giriyor. Anne içine giriyor.
Tamam, tuttum ben. Hadi koltuğa çık bakalım köpekçik.
Çok seviyorum köpekle oynamayı.
Kızım ben istersen köpeğe birazcık yiyecek bir şeyler vereyim.
Yok anne, yemek yedi zaten yeni.
Ama yiyecek değil. Kızım sen köpek. Kızım sen hayvanlarımızla duracak mısın?
Evet anne, sen çık istersen.
Ben markete gidiyorum.
Tamam. Markete gider ve gelir.
Markete gider ve gelir.
Anne bir şey aldın mı?
Alamadım kızım. Her şey bitmiş.
Ne bitmiş mi yoksa kapanmış mı? Bugün pazar çünkü bugün kapanmış olabilir.
Kapanmış. Evet, kapanmış. Kızım ben temizlik yapacağım.
Tamam.
Sakın kalkmayın.
Tamam anne.
Na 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 na. Çark açayım da öyle temizlik yapayım.
Seni çok seviyorum.
Abla dur.
Seni çok seviyorum ben. Ohoho. Anne şarkı çok güzel. La la la.
Teşekkürler kızım.
Seni çok seviyorum güzel kızım.
Evet, şimdi süpürdük yerlere.
Ya.
Biraz lekeleri silelim. Şu leke ne ya? Silelim hemen.
Anne yapışmış galiba o.
Evet, yapışkan bir şey. Şöyle bütün duvar sileceğim. Kızım bütün duvar sildim.
Ne?
Evet. <laughs>
Bitti anne galiba çünkü ben çok yoruldum seni izlerken. Anne galiba akşam oldu değil mi? Işığı yaktın.
Evet. Evet kızım.
Yatalım mı artık, uykum geldi.
Evet.
Bunu yerine koyalım.
Sen de yap bakalım.
Güzel giyineyim.
Tamam. Cici kıyafetin şurada toka bokalı galiba.
Yok onun altındaki balinalı olan. Ben balinayı seviyorum ya. O yüzden balinalı bir pijamam var. Hadi uyuyalım hadi hadi. Sarıl bana uyuyalım birlikte.
Hadi.
Anne önce videoyu kapatalım.
Şalvar, bugünkü videoyu kapatıyoruz. Benim çok uykum var. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz Sialar.
Çok seviyoruz siyalar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.